Seldanın Yemek Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber öyle bir börek hazırladım ki mantarlı, atıştırmalık. 3 seferde bir tepsi börek hazırladım. 2 yufkayı aynı anda açtım. Ara katı tereyağlı, üzeri sıvı yağlı öyle bir börek ki muhteşem bir tarif. Mantarı bir de bu şekilde börekte deneyin. Tam bir atıştırmalık. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Mantarlı böreğimizin hemen hızlıca yoğurma işlemine geçelim. 1 su bardağı ılık sütümüz, 1 su bardağı ılık suyumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, 1 tatlı kaşığı da kuru mayamız. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Maya çözüldükten sonra tuzumuzu ilave edeceğiz. Suyumuzla sütümüz ılık olsun ki mayamız bir an önce çözülsün. 5-5,5 su bardağı arası un ekleyeceğim böreğimizin hamuruna. Mayalı hamurlarda tuzumuzu sonrasında ilave edelim. Öncelikle mayamız bir çözülsün, aktifleşmeye başlasın. Tuz mayanın aktifleşmesini önler. Olabildiğince tuzumuzu geç ilave edelim. Unumuzu son bir bardak kalaraktan kontrollü olarak ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra koyu kıvamlı güzel bir hamur yoğuracağım. Hamurumuzu koyu kıvamlı bir şekilde hamurumuzu yoğurdum. Gayet güzel, pürüzsüz bir hal aldı. Kıvamı bu şekilde. Sert bir hamur değil. Gayet koyu kıvamlı. Şöyle hızlıca bezelerimi ayıracağım. Bezelerin eşit olmasına gayret edelim. Olabildiğince eşit. 6 tane yufka açacağız. Güzel bir börek hazırlayacağız. Mantarlı harika bir börek.
5 çayına atıştırmalık güzel bir börek. Dilerseniz günlerinize koyu kıvamlı, aşırı derecede sert bir hamur yoğurmayın. Yufkası çok zor açarsınız. Böreğiniz de sert bir börek olur. Bu böreğin içerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır olacak. Elimden geldiğince detaylı tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Şöyle tepsimizi alıyoruz. Altına birazcık un serpelim. 6 tane hazırlamış olduğumuz bezelerimizi tepsimize alalım. Üzerini kapatalım. Hemen diğer malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar bezelerimiz dinlensin. İç harcımızı hazırlama işlemine hızlıca geçiş yaptım. Şöyle 350-400 gram mantarımı yarım çay bardağı sıvı yağımın içerisinde güzelce kavurdum. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Bir başta biraz iriydi soğanım, soğan ekledim. Güzelce kavurdum mantarımla soğanımı. Kimyonum, pul biberim, karabiberimi üzerine ekliyorum iç harcımın. Servis tabağıma aldım tavamdan, hızlı bir şekilde soğuması için kenara kaldırıyorum. Mantarımız yufkayla buluştuğunda buz gibi olacak. Şöyle kenara kaldırıyorum iç harcımı. Bezelerimiz bir 10 dakika dinlendi. Yeterli gelecektir. Yumuşak bir hamur olmasına rağmen yapışmayan bir hamur. Eğer ki bezelerinizi uzun süre hamurunuzu yoğurursanız, bezeleri dinlendirirken de 10-15 dakika dinlendirirseniz, fazla dinlendirmeyin. 10 dakika 15 dakika dinlenmesi yeterli gelecektir. Sonuç güzel olacak. Bu böreği hazırlamak çok kolay. Çocuk oyuncağı bu böreği hazırlamak. Şöyle servis tabağı boyutunda 6 tane bezemi açıyorum merdane yardımıyla. 6 tane bezemi servis tabağı boyutunda açtım. Şöyle yanıma 80-100 gram kadar tepeleme dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağımı aldım. Margarin de kullanabilirsiniz. Oda ısısında olması yeterli.
Tereyağı olması sağlık açısından daha iyi. Gönlü güzel bacılarım. Tabii ki her zaman tereyağı oluyor olmuyor. Çok pahalı. Öyle olunca evdeki malzemeye göre tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Şöyle ikinci bezemizi ara katına tereyağı sürmüş olduğum iki tane yufkamı tepsime aldım. Şöyle ara katı belli olsun diyerekten poşetimi kenarına koydum. İkinci yufkama da aynı işlemi uygulayacağım. Dışarıya taşmamasına gayret edin. Sonrasında unla açacağız yufkalarımızı tekrardan. Sadece ara katlarında tereyağı olacak. Pişerken de tereyağı eridiğinde harika bir lezzet veriyor bu böreğe. Mantarlı, tereyağlı, şöyle mayalı hamur olduğu için hemen yumuşama yapıyor. Böreği de bir o kadar güzel oluyor. Şimdi ara katına şöyle naylonumuzun üzerine ara katına poşetimizi işaret olarak koyduk. Şimdi hemen üzerini kapatıyoruz. İki tane şöyle yufkamızın kurumasın üzeri kenara kaldırıyorum. Hemen üçüncü şöyle 6 tane yufka hazırlamıştım. Tereyağımızı bolca sürüyorum. Böreğimiz pişerken ara katında tereyağı eriyor ve öyle güzel bir lezzet oluyor ki. Bu böreği denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şöyle iki tane yufkamın uçlarını kapattım ki tereyağımız dışarıya taşmasın. Açma işlemine hızlı bir şekilde geçiyorum. Hemen hızlıca 3 sefer açacağım. 3 seferde güzel bir tepsi mantarlı börek hazırlayacağım. Oklavamıza açma işlemine geçiyorum. Hamurumuz gayet yumuşak. Ara katında tereyağı olduğu için bizi birazcık Şöyle uğraştıracak ama yumuşak, kolay bir hamur. Bu böreği açarken fazla uğraşmamak için ne yapıyoruz? Eğer ki yufkamız yapışırsa şöyle merdanemizi de kaldıralım. Yufkamız baktınız şöyle yapışacak gibi oldu. Hafif bir un serpin. Bu böreği açarken çok fazla un serpmiyoruz. Oklavayı bastırmadan şöyle elimizi hafifçe gezdirmemiz yeterli geliyor bu börekte. O kadar lezzetli bir börek ki bir yiyen bir daha istiyor. 3 seferde bir tepsi böreğimiz hazır. Gayet yeterli oldu. Kolaylıkla da açılan bir yufka. Şöyle hafif bir dikdörtgen şeklini verelim. Şimdi ne yapıyoruz? Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Hemen fırçamı aldım. Fırçamı almayı unutmuşum. Bir çay bardağı burada sıvı yağımız var. Hemen hemen hepsini kullanmayacağız galiba yağın. Ben gene üzeri için, ara katı için bir çay bardağından bir parmak eksik ölçüsünü yazacağım. Ölçülerim birebir tutan ölçüler. Hiç tereddüt etmeden kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle şu uç kısımlarını şöyle kestim. Ne yapıyoruz? Tabii ki de israf etmiyoruz. Hemen şu şekilde şöyle 5 parmak eninde kesiyorum. Boyutu eşit olan şöyle benim oklavam 75-80 santim galiba. Oklavamın boyutunca yufkayı açınca birebir denk geliyor. Bunu da buradan söylemeden geçemeyeceğim. Aynı oklavayla açarsanız gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, ebatları denk gelecektir. Görüntüsü kadar böreğimizin lezzeti kadar görüntüsü de önemli. Şöyle muska börek hazırlıyoruz. Uç kısmını kapattım ve şöyle.
Elimden geldiğince sizlere yapımı kolay, lezzeti bir o kadar harika tarifler hazırlıyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı da benden esirgemeyin. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Tüm püf noktalarıyla, tüm detaylarıyla sizlerle tariflerimi hazırlıyorum. Deneyin. Sonucu bana yazarsanız çok mutlu olur, çok sevinirim. Emin olmadığım tarifimi buradan sizlerle paylaşmıyorum. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Gayet de kolay hazırlanan bir börek. 3 seferde bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen ne yapıyoruz? Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiyi aldım. Bu şekilde böreğimizi tepsimize dizdim. Hemen diğer yufkalarımızda aynı işlemi yapacağım. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, sizlerle beraber bir tarifi daha hazırladık. Çok şükür. Bir kere bu mantarlı böreği deneyin. Mantarı bir de bu şekilde deneyin. Harika bir tarif. Tam böyle atıştırmalık. Yemek yapmak canınız istemediğinde bunu yapın. 3 seferde bir tepsi böreğiniz bir çırpıda hazır. Yapımı çok kolay. Yufka açıp açamayanlar, açıp açmanıza hiç gerek yok. Yufka açamayanlar mutlaka bu tarifi bir kere deneyin. Yapımı çok kolay, lezzeti harika. Şöyle harika bir tarif. Şimdi ne yapıyoruz? Ölçümüz birebir tutan bir tepsilik börek ölçümüz. Şimdi hemen üzerine yağlı kağıdı seriyorum. Eğer ki yağlı kağıdınız şekil almazsa bu şekilde kırıştırdığınızda dilediğiniz şekli alıyor. Üzeri havalanmasın, kuruma yapmasın. İncecik bir sofra bezi de kapatabilirsiniz. Üzerine bu şekilde de tezgahınızın üzerinde dinlenmeye bırakabilirsiniz. Bir 10 dakika tepsi mayasını alması için dinlensin. Tepsi mayasını alması için şöyle böreğimizi dinlendirdim. Bu yağlı kağıdı tekrardan katlıyorum. Bir sonraki böreğimin alt katına sereceğim. İsraf etmiyorum. Bunu da buradan belirtmeden geçemeyeceğim.
15 dakika en fazla dinlendirmeniz yeterli gelir. Şöyle yarım yemek kaşığı sütümüzü yumurta sarımızın üzerine ekledim. Böreklerimizin üzerine yumurta sarımızı sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Fırınımızı 190 dereceye açtık. Önceden ısıtmış olduğumuz sıcak fırına göndereceğiz böreklerimizi. Hızlı bir şekilde güzelce kabaracaktır sıcak fırında. Alt üst ayarda 190 dereceye fırınımızı ayarlıyorum. Şöyle sosumuzun tamamını bir adet yumurta sarımız yeterli geliyor. Beyazını hamurun içerisinde kullanmıştım. Yumurta sarımızı tamamına sürdüm. Tamamen isteğe bağlı susam kullanacağım. Mantarlı börekte ben susamı çok yakıştırıyorum. Tamamen damak tadınıza göre hazırlayabilirsiniz. Bunu da buradan belirtmeden geçemeyeceğim. Böreğimiz hazır. 190 dereceye alt üst ayarda fırınımıza pişmesi için böreğimizi gönderiyorum. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, böreğimiz fırından çıktı. Harika bir mantarlı börek hazırladım sizlere. Şöyle katını sizlere göstermek istiyorum. Doku testinde bakın. Hiç sizce söze gerek var mı? Harika bir tarif. Yapımı çok kolay. Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet. Şöyle bir bakın. Bakın. Altı, üstü çıtır çıtır. İçerisi yumuşacık. Hepsi aynı şekilde. Bu şekilde bakın. Görüntü muhteşem. Denenmesi gereken güzel bir tarif. Bütün tariflerimi öncesinde deneyip sonrasında sizlere tarifimi hazırlıyorum. Hiç tereddüt etmeden bütün tariflerimi deneyebilirsiniz. Bir sonraki güzel bir tarifte buluşmak dileğiyle. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp, yorum atıp bir emoji bile koysanız yeterli olur. Desteğinizi benden esirgemeyin. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın.